29 Ekim Bulvarı Özay Gönlüm Meydanı. Evet, İYİ Parti Genel Başkanı ve Millet İttifakı bileşenlerinden İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'in bugün Denizli'de mitingi var ve biz de miting alanındayız ve gün boyu canlı yayınlarımızı buradan sürdürmeye çalışacağız sevgili seyirciler. Tabii siyasilerin yanında iş dünyası temsilcilerinden de konuklarımız oluyor. Ve şimdi de yanımızda Nak Kablo Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Nuri Kabukçu var. Kendisi kablo sektörünün Denizli'deki önemli isimlerinden birisi. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Murat Bey.
Evet, artık seçime yaklaşık 3-4 gün kaldı. <clears throat> Yani bugün Perşembe. Yasaklar da cumartesi günü başlıyor. Herkesin gözü kulağı pazar gününe çevrilmiş durumda. Tabii biz iş dünyası temsilcilerimize soruyoruz. Milletvekili adaylarından beklentileriniz ne? Siyasetçilerinden beklentileriniz ne diye. Siz de tabii Denizli'nin ana lokomotif sektörlerinden birisi olan kablo sektöründesiniz. Sizin beklentileriniz ne efendim?
Evet, öncelikle yaklaşan seçimlerde Denizli milletvekili olacak arkadaşlarımızdan, özellikle iş dünyası temsilcisi milletvekillerimizden beklentimiz Denizli'nin ayrım yapmaksızın güçlü bir şekilde Ankara'da temsil edilmesi. Seçimlerden sonra üst kimliğin Denizli olması gerekir ki parti rozetlerinin bir kenara bırakılıp Denizli için üst kimlik Denizli olarak 7 vekilin bir arada bunun için çaba gösterip mücadele edebilmesi gerekir diye düşünüyorum. Birinci isteğimiz Denizli'nin güçlü bir şekilde el birliğiyle
Denizli lobisine vurgu yapıyorsunuz yani, evet.
temsil edilmesi, Denizli lobisine vurgu yapıyorum. Tabii bunun dışında Denizli bir bence turizm kenti. Buradan bakacak olursak Denizli'deki değerlerin bir bütün halinde turiste sunulabiliyor olması gerekir ki turist çekilebilelim. Elimizde bir değer var. Bu değerin kıymetini bilmemiz gerekiyor. Bunun üzerine gitmemiz gerekiyor. Tarım, Denizli tarım için de çok kıymetli. Bunların elimizdeki değerler olarak bir aktif hale getirilmesi gerekiyor. Onun dışında ben diğer sanayici arkadaşlar gibi işte ulaşımdan, ulaşım kolaylığından, teşviklerden bahsetmeyeceğim. Teşvik mutlaka önemli. Sektörel teşvikler istiyoruz. Bunların her sektör için Denizli özelinde hayata geçirilmesi çok kıymetli. Ama ben bunun yanında sizle her röportajımızda bahsettiğim gibi artık Türkiye'nin kurtuluşu ihracattan geçiyor ve nitelikli ihracattan geçiyor. Katma değeri yüksek ihracat yapmamız gerekiyor. Bunun için ne yapmalıyız? Kaliteli ürün ve markalaşma. Bununla ilgili özel teşviklerin özellikle Denizli özelinde bizlere sunulması lazım. Bizlerin bu anlamda desteklenmemiz lazım. Artık oluşan rekabet ortamında özellikle dün tekstilci arkadaşların bahsettiği üzere %50'lere %60'lara ulaşmış maliyet farkları var. Artık bu ortamda Sadece maliyetleri düşürmekten, işte ulaşım kolaylığı sağlanmasından, demir yolundan bahsetmek ikinci planda kalıyor. Buradaki ana husus markalaşma, katma değerli ürün üreterek maliyeti ikinci plana alacak, kâr marjlarının yüksek olduğu ürünler üretip yurt dışına ihraç etmemiz gerekiyor. Bu da markalaşma ve kaliteli üründen geçiyor. Bunun ana teması markalaşma, katma değeri yüksek ürün. Bunun için seçilen sanayi temsilcisi, milletvekillerimizin çok özel bir çaba sarf etmesi gerekiyor. Tabii bunu da Denizli lobisi olarak yapmaları gerekir ki ayrı ayrı kollardan bu işin ilerlemesi güç. Evet.
Peki efendim, baktığımızda seçilecek özellikle ikinci sıralarda Denizli sanayisinde isimleri görüyoruz. AK Parti'de Şahin Tin var, İyi Parti'de İbrahim Şenel var. Cumhuriyet Halk Partisi'nde de Şeref Arpacı var. Yine AK Parti'de dördüncü sıra adayı yine sizin gibi genç bir isim Ekrem Başar, o da bir sanayici. İş dünyasının, sanayicilerin bu dönem hiçbir dönemde olmadığı kadar siyasete ilgisi olduğunu görüyoruz ki genelde iş dünyası siyasete biraz uzak durur. Bunu nasıl gördünüz, nasıl değerlendirdiniz?
Şimdi iş dünyasının siyasetten uzak kalması diye bir şey söz konusu olamaz bence. Hangi partide nerede olduğumuzun bir önemi yok. Denizli üst kimliğiyle siyasetin içinde olmalıyız. Tabii siyasetin içinde olmak da mutlaka bir siyasi partiye dahil olmakla mümkün oluyor. Bu bağlamda ben de Meral Akşener'in ilk Denizli'de çoban ateşini EGS Kongre Merkezi'nde yaktığı günden itibaren o salondan başlayarak bugün burada bulunmamla birlikte kesintisiz Meral Akşener'in açtığı yolda ona destek veren bir Atatürkçü, milliyetçi, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Bu bağlamda siyasetten uzak olmak diye bir şey söz konusu değil. Az önce saydığınız tüm siyasi partilerden aday olan iş dünyası temsilcilerin hepsi ayrı birer değer. Hepsi bizim için çok kıymetli. Vekilliği devam eden sanayi iş dünyası temsilcilerimiz de çok kıymetli. Değerli hizmetleri oldu. İşte organize sanayi bölgeleriyle alakalı özellikle kıymetli çalışmaları var. Bunlar takdir ediliyor. Ama ben canı gönülden İyi Parti ikinci sıra milletvekili adayımız İbrahim Şenel'i koşulsuz şartsız destekliyorum. Bunun sebebi de şudur ki İbrahim Şenel hem mimar kimliğiyle hem de Denizli iş dünyasındaki tüm paydaşlarla çok yakın ilişkileri olması sebebiyle Denizli lobisinin oluşturulmasında Denizli için en kıymetli değerlerden biri olacaktır diye düşünüyorum. Bu yüzden İbrahim Şenel'e açık desteğimi ilan ediyorum. İbrahim Şenel'i, Mimar İbrahim Şenel'i Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Denizli olarak göndermemiz gerekir diye düşünüyorum. Bunun sebebi de partiyi, partililiği, her şeyi bir kenara bırakıyorum. Denizli üst kimliği ile Denizli lobisini oluşturabilecek sanayi iş dünyasındaki bütün paydaşlarla yakın ilişkileri ve sakin birleştirici kişiliğiyle bu ismin İbrahim Şenel olacağını düşünüyorum. Bunun sebebi de budur.
Evet. Tabii ben iş dünyası uzak durur derken çeşitli yıllardır örnekler vardı. İşte Müjdat Keçeci'nin ismi sürekli geçerdi seçimlerde. Mustafa Kaynak'ın ismi sürekli geçerdi ama pek uzak dururlardı. Siz siyasetle sanayiciler uzak olmamalı dediniz. Peki efendim sizin şahsi bir hedefiniz var mı siyasetle ilgili?
Benim herhangi bir hedefim söz konusu değil. Ben siyasette siyasi mücadeleyle bir yere gelinen durumdan sıyrılmasını kıymet arz eden kişilerin siyasete genel merkez nezdindeki idareciler tarafından davet edilerek siyasete dahil olmasını gerektiğini düşünüyorum. Düşüncem bu yönde. Siyasi mücadeleyle değil, dolayısıyla siyasetin içinde bir hedef için siyasetin içinde olmamalıyız. Eğer biz mecliste olmayı veya bir yöneticiliği hak ediyorsak bu takdir edilmeli diye düşünüyorum. Ben hiç kimseye bir hedef için siyasi mücadeleyle bir yerlere gelmeyi tavsiye etmiyorum.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Var mı efendim son bir mesajınız?
Ben teşekkür ediyorum. Şu andaki ana temennimiz bir an önce seçimlerin sonuçlanması iş dünyası olarak. Sonuçlandıktan sonra da pazartesi gününden itibaren daha huzur içinde, refah içinde önümüzü görebilmek. Onun için fuarın sakinlik, sükunet, fuar <laughs> dedik.
Teşekkür ediyoruz.
Seçimlerin sakinlik ve sükunet içinde geçmesi en önemli dileğimiz. Hayırlısı olsun diyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili seyirciler, 29 Ekim Bulvarı'nda Metropol Seçim Büro'ndan şimdi ilk canlı yayınımızı gerçekleştirdik. Bir yere ayrılmayın. Az sonra Babadağ Belediye Başkanı Ali Atlı canlı yayında bizlerle olacak.